Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Minecraft oynayacağız bugün. Yani yeni sürümü göstereceğim size. Hemen göstereyim. En çok o yeni köy bulduk. Hemen köy bulduk. Ama terk edilmiş. Böyle ağlar oldu mu terk edilmiş. Bu sizin aklınızı bulursun. Hep şeyler var. Dur şunu bakalım. İlk hayatta kalmalı değiliz ha bak. Hep zombiler var burada. İşte burada da anlatırız. Hiç sıkıntı olmaz. En çok göze batandan başlayalım. Şuradaki duygusal şeyler. Duyguları değiştir. Hiç bilmiyorum. on beğeni gelirse nasıl ne, nasıl yapılacağını söyleyeceğim. on beğeni yeter. Bakalım. İstedim on beğeni. Canlı yayın da yapabilirim. Alt, alta yazın yorumlara. Yani hemen yani duyguları gösterdik. En çok göze batan yani duygular. on beğeni yeter. Hemen devam edelim. Şuradan devam edelim. Bakalım neler gelmiş. Bakın mavi ateş. Mavi fener. Mavi meşale. Ee, aşağılarım bundan var. Target. Ne işe yaradığını bilmediğim bir şey daha. Peki bunlara bir şey gelmiş mi? Bu zaten vardı. Hmm, bakalım başka. Heh, kılıçlar geldi. Yani bu sadece kılıç değil. Balta, ee, kazma, kürek, ee, çapa. İşte hepsinde bir de kask falan var. Bakın kask. Yani kask değil. Ee, her şeyde gelmiş yani. Bakın. Hmm, başka ne var ki? Hemen şuradan başka yerlere gelelim. Bu şey gelmiş. Bir tane de patlayan bir şey vardı. O nerede? Burada iyi galiba ya. Ha burada aynen. Bu. İsmi Respawn. Nasıl bir isim ya? Hepsi ismi çok garip ya. Hemen şundan koyalım. Bak ben bu ateşleri çok seviyorum bak. Nerede? Hemen et bulalım. Et, et, et. Evet. Şundan koyalım. Bak bak koyalım bak. Böyle koyalım, birazdan pişer bu. Bunları da biraz koyalım. Hassaslık kötü ya. Hassaslık. Diyemedim gitti. Bakın bu şey patlıyor. Parçalı lan. Dur tam ortada bir tane patlatalım. Hemen.
Tam patlamadı. Rezil bomba. Bu ne işe yarıyor ki? Kılıç. Bu şey, e, bu şey herhalde. Ee, bundan koyacağız aynen. Bundan mı vuracağız ki? Aynen böyle herhalde. Hmm, bilmiyorum ki, hiç bilmiyorum. Bakalım bir. O da obsidian, obsidian'e benzer bir şey. Bir de zincir var. İnce ya, basamıyorum. Biraz zor bastım, neyse bir şey olmaz. Ha, başka neler gelmiş hemen. Şuradan şöyle dallar falan gelmiş. İndirmenizi tavsiye ederim yani. Bakın bunlar gelmiş. Bunlar var mıydı? Yoktu be, yoktu yoktu. Hmm, buralarda bir şey gelmemiş. Bakın burada bir şey var. Hmm. Ha, çimen vardı galiba. Dur, çimen nerede ki? Dur, buradan bir bakalım. Çimen. Daha iyi işte buradan çıkar. Hmm. Buna benzer bir şey. Dur. Neyse sonra bulurum. Burada tırmanamıyoruz. İçinden geçiyoruz. Zincirin içinden geçilmiyor bak. Geçilmiyor. Ee, başka. Daha başka, daha başka, daha başka, daha başka. Yani daha başka bir şey yok galiba. Bunlar yanıyor mu? Söylüyormuş. Ay belki portal falan açılıyordur. Yani bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazın. Hmm. Ağaçlara bir şeyler geldi mi ki? Yani daha başka bir şey. Bakın bu gelmiş. Bu balık tutuluyor mu? Nasıl atılıyor lan bu? Biliyorsanız yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazın. Canavarları göstermeyi unuttuk lan. Ya hemen şunlar zaten var ya. Çok az. Bu şey.
Domuz galiba bu. Zombi domuz muydu? Yok bu değil. Bu zombi domuz aynen. Hepsine saldırıyor bu. Bak nasıl saldırıyor bak. Ama karşılık veremiyorlar. Hemen kaçıyor. Golemle bunu bir kavga ettirsek. Belki arkadaşlardır yani, olamaz diye bir şey yok. Golem. Ee, şuradan balka var. Bakın demir golem nasıl yapılıyor onu da gösteriyor ama. Ne kadar iyi bir insanım. Keşke bunu farklı bir videoya saklasaydık ama bugüne kısmetmiş. Olmadı lan. Olmadı. Neden olmuyor? Bilenler bilir de. Sinematik gittim ki bu. Ha geldi. Az önce neden olmadı acaba? Yer mi yamuktu? Buydu. Heh. Satış bakalım. Ya demir golem rahat alır valla. Baksana. Ezdi geçti be. Maşallah var. Şuradan bir de şunları da koyalım. Şunları da koyalım. Şunları da koyalım. Bunlar hiçbiri sataşmıyor ki. Bir tek bu hainlik yapıyor şerefsiz. Neyse. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğen, beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.